ve sevgili kadınlar. Bugün burada Rojava'da beş gündür süren katliamlarla ilgili açıklamamız olacak. Tabii bu açıklamayı yaparken görüntüde H T Ş ile S D G ya da oradaki Kürtler arasında görünen bir çatışma var. Ama bunun içeriğine döndüğümüzde bu çatışmanın gerçekten S D G ile H T Ş arasında olmadığı, özellikle de e, kapitalist güçlerin e, Orta Doğu dizaynında e, ülkeleri kendi istediği şekilde dizayn etmenin bir çabasıdır. Zaten onların hedefleri sadece şudur: İşte oradaki ne kimsenin toprak bütünlüğüdür ne de oradaki halkların can güvenliğidir. Bir amaçları varsa amaçları gerçekten oradaki yeraltı ve yerüstü zenginlik kaynaklarına sahip çıkmak. Bunu burada destekleyen kimlerdir? Başta A B D'dir, Suudi Arabistan'dır ve oradaki çatışmalarda gerektiğinde desteğimizi sunarız demekten çekinmeyen A K P iktidarıdır. Bunu bu şekilde açıklayabiliriz. Bununla ilgili açıklamayı arkadaşımız e, Çağlar okuyacaktır.
Halep'teki vahşete ve kadın kırımına sessiz kalmıyoruz. Bugün burada Suriye'nin Halep kentinde yaşanan, insanlık onurunu ayaklar altına alan, vicdanları yaralayan ve doğrudan kadınları hedef alan insanlık dışı katliamları lanetlemek için toplandık. H T Ş ve onların cinsiyetçi zihniyetinin taşıyıcısı olan yapılar, Halep'te hedef gözetmeksizin halkına yönelik saldırılar başlatmıştır. Bu saldırılarda kadın, çocuk, genç, yaşlı demeden onlarca kişi hayattan koparılmıştır. Ayrıca hiçbir savaşta hedef alınmaması gereken hastanelere yönelik saldırılar yapılarak yaralıların tedavileri dahi engellenmiştir. Bu durumun insani açıdan ifade edilecek bir yanı bulunmamaktadır. Yaşananlar ancak cihadist literatürünün vahşeti olarak tanımlanabilir. Bu gerici yapıların kadınlara yönelik yaklaşımı, kadını adeta yok edilmesi gereken bir nesne olarak gören cinsiyetçi politikalarının en kanlı dışa vurumudur. Kadın bedenine yönelik saldırıları ve kadınları pencerelerden atarak yaşamdan koparılan bu canice eylemleri sadece bireylere yönelik münferit saldırılar olarak görmüyoruz.
Bu saldırıları kadın bedeni üzerinden kurulmak istenen bir tahakkümün ve Orta Doğu'da inşa edilmeye çalışılan baskıcı rejimin provaları olarak değerlendiriyoruz. Oysa Suriye tarihsel olarak çok kültürlü ve çok kimlikli bir yapıya sahiptir. IŞİD kökenli bu yapılar kendi zihniyetlerine tehdit olarak gördükleri Alevi, Dürzi ve bölgede yaşayan tüm farklı inanç gruplarına karşı da aynı tahammülsüzlüğü göstermiş, insanlık onurunu bir kez daha çiğnemiştir. Kadınların yaşam alanlarını daraltan, özgürlüklerini kısıtlayan ve onları sürekli bir şiddet sarmalına mahkum eden bu karanlık ideoloji uyguladığı vahşetle tüm kadınlara ve insanlığa gözdağı vermek istemektedir. Ahlak ve düzen adı altında yürütülen bu barbarlık, Orta Çağ karanlığının günümüzdeki yansımasıdır. Bizler çok iyi biliyoruz ki kadına yaklaşım ve eril zihniyetlerin kendi iktidarlarına karşı en büyük tehdit kadın eksenli ve sömürü tanımayan eşitlikçi kadın sistemidir. Bu katliamların faili sadece o silahı veya bıçağı tutan eller değil, o eli cesaretlendiren kadın düşmanı eril zihniyetin tamamıdır. Çağrımız ne dünyadaki küresel güçlere ne de insan hakları ve demokrasiyi dillerinden düşürmeyip ikiyüzlü politikalar sürdüren ülkeleredir. Çağrımız kadın mücadelesine güç veren sol, sosyalist, feminist hareketlere ve kadın dayanışmasını büyüten kadın örgütlerinedir. Halep'te ve H T Ş kontrolündeki bölgelerde yaşanan insan hakları ihlallerini hep birlikte teşhir edelim. Halep'te katledilen kadınların çığlığı bizim mücadele gerekçemizdir. Kadınların bedenleri üzerinden yürütülen bu kirli savaşa ve gerici tahakküme karşı dünyanın her yerinde adaleti haykırmaya devam edeceğiz. Jin, Jiyan, Azadi.
Katılımınızdan dolayı teşekkür ederiz. Açıklamamız burada bitmiştir. Teşekkür ediyoruz tekrar.
Ice.